Evet, sanırım bu sefer yeni mikrofon düzenimde sesim geliyor. Bu yeni bir setup'a geçtim. Onu deniyorum birkaç gündür. Henüz sizin beğeninize sunacak kadar bir şey yapamadım. Galiba bu sefer olacak. Şimdi ne yaptım yeni dersek, oraya girecekmiş. Girsin bakalım. Yeni olarak ee, biliyorsunuz ben daha önce bu kaskın Sena Intercom'unun mikrofonunu kullanıyordum ses kayıtları için. Bu D J I'ın yeni çıkan Mic Mini e, mikrofon setinden aldım. İki mikrofon, bir alıcı, işte iki verici bir alıcı şeklinde olan setten. Ee, birkaç zamandır onun seslerini deniyorum. Tabii bir tomar ayar var, filtreler, şunlar bunlar. Ee, tabii mikrofonun yeri konumu da önemli. Bunları deniyordum. Bugün tam e, oldu herhalde dedim ama gene olmamış galiba. İşte Borusan'a geldim bugün. Bir bin üç yüz G S ile G S Adventure'a bakayım diye. Test motoru yokmuş. E, Mart'ta gelecek dedi. İşte G S ile G S Adventure arası, bir de bu benim denediğim alçak seriydi. Bir beş santim falan oynuyor dedi. Hakikaten düz G S'e binince böyle güzel geldi. Bundan bile alçak motor. Tabii alçaltılmış seleyle. İşte ben şu takas şeyini sormak için gelmiştim. O da yetmiş bin liraymış takas desteği. Ya çok da bir şey değilmiş. Bir üç yüze falan da motoru alabiliyorsun. Tabii o option yedi yüz bilmem kaç falan olmadan. Sade düz renklerde. Açıkçası ben böyle bunu takasa alırlar mı diye sordum. yirmi bin kilometreye kadarmış. yirmi bini geçtiği için alamıyorlarmış. Öyle olunca ee, benim biraz tabii motivasyonum düştü. Yani bir de selesine oturdum. Selesi çok sert, tahta gibi. Ee, öyle hiç yumuşak sünger bir şey koymamışlar. O da hiç hoşuma gitmedi. O uzun yolda çok rahatsız eder. Biz gene herhalde Triumph'la bu seneye de devam edeceğiz gibi duruyor. Hatta Artık iki yüz bin mi olur, üç yüz bin mi olur motor bilmiyorum ama epey bir bineceğiz sanırım. Şimdi bugün derdim şu Borusan'a uğrayıp oradan da bir Ostim'e ofise gidip işlerim var, onları yapmaktı ama biraz da fazla oyalandım Borusan'da. Öyle olunca dedim biraderin ofise gideyim de bir çay kahve muhabbeti yapayım. Oradan da eve döneyim. Yarın giderim artık ofise. Ben de şu mikrofonumu bir deniyorum. Tabii bu mikrofon e, doğrudan GoPro'ya Bluetooth'la bağlanıyor ama eğer ki e, bu mikrofonu alıcısına Wi-Fi ile bağlarsanız çok daha kaliteli bir ses oluyor. Öyle olunca ben de gittim bir tane Media modu aldım GoPro için. Alıcıyı GoPro'ya kabloyla bağlıyorum. Mikrofonlar da alıcıya bağlı. Bayağı bir kaliteli ses oluyor. Tabii Media modu alınca bu sefer benim e, çene bağlantı aparatı e, şey oldu. Media moda çok uymadı. Onda da e, şey sıkıntısı oldu. Bu adı nedir? E, açı ayarının sıkıntısı oldu. O sıkıntı olunca bu sefer Dremel'le onları tıraşladım falan. Bakın şöyle bir setup oldu diyebilirim. Tabii kameranın açısı falan nasıl onu da göreceğiz. Bakalım. Bugün yüklerim. Bir e, buraya gelirken de biraz konuştum ama sanırım o kayıtlarda patates oldu gene. Mikrofon ayarını beceremediğim için. E, orada söylemiştim, eğer olmadıysa tekrar etmiş olayım. Bu kullandığım ekipmanlarla ilgili bir video. Bir de şu motorun biraz bir tanıtma gibi bir video. İki tane video çekmeyi düşünüyorum. Artık Ocak ayını da bitirdik. Sonundayız. Şimdi önümüzdeki hafta yine bir şehir dışı seyahatim var ama biraz kar yağıyor şehirler arası yolda. Pek o yüzden cesaret edemiyorum. Ama bir havaya bakacağım. Böyle on beş derecelerde geziyorsa tabii ki motosikletle de gidebiliriz. Bir denizli yolculuğumuz olacak.
Bakalım bunun ses nasıl, ben de merak ediyorum. Sanırım oldu. Gerçi biraz yüksek süratte de bakmak lazım. Ben şimdi seviye bir gürültü ayarını, şey gürültü engellemeyi açtım. Bunun seviye ikisi de var. Ama seviye ikide yaptığım denemelerde yani çok kısıyor. Ben açıkçası biraz hani motorun da sesi gelsin, biraz rüzgarın da sesi gelsin istiyorum. Sonuçta arabanın içinden video çekmiyoruz. Derdimiz en başından beri ne yaşıyorsak onu aktarmak. Buralar da iyice ana cadde gibi olmuş ya. Trafiğe bak. Nereden dikine geçelim. Yarıklar tehlikeli. Evet, bu G S işi herhalde biraz yalan olacak gibi duruyor. Oo. Valla sinyali sonradan fark ettim. Evet, biraderin ofise de geldik. Orada hep kum, inşaat var herhalde. Şöyle bir yerlere park edelim. Şurası güzel.
Evet, görüşürüz. Evet, kaydımızı açtık. Burası kurtardı herhalde. Şimdi bakalım, biraz kask açık gidiyorum. Böyle de bir sesi dinleyelim. Gerçi kapatayım ben kaskımı. Bu akşam vakit bulabilirsem şu kullandığım ekipmanlarla ilgili de bir video çekeceğim. Sonrasında da bir motosikleti de yıkamam lazım. Belki bir motosiklet tanıtımı, kullanıcı deneyimi tadında bir videolar çekebilirim. Mikrofonun desibel ayarı olarak da eksi on iki desibeli aldım. Biraz fazla e, yüksek çıkıyor ses. Ben tabii daha önce hiç bu kadar kaliteli bir mikrofon kullanmadığım için çok fazla tecrübem yoktu açıkçası. Şuradan sağ sol yapacağım. Işıktan döneceğim. O çok kötü ters bir dönüşü var oranın. Fanımızı da açalım. Hop, yavaş ol şampiyon. Deli olan fişek gibi gidiyor vallahi.
Evet. Bakalım nasıl? Şu motor sesi de biraz geliyordur diye düşünüyorum. Pek süratli gidip deneme yapamadık. Onu da belki şuradan aşağı dönünce bir şöyle yüz yüz yirmi falan bir şey yapabilirsem orada bir deneyim diyorum. Bakalım. Evet, bu kadar yapabiliyorum. Bir bakalım nasıl olacak. Malum şehir içi. Birazcık öne geçecek bir yer de bırakmıyorlar. Da sola dönecekmiş. Yani günün özeti G S pek kısmet değil herhalde.